Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Yine yepyeni haberlerle sizlerleyiz. İbrahim Tatlıses'in şarkıcı kızı Dilan Çıtak Tatlıses ve Levent Dörter dünya evine girdi. İbrahim Tatlıses bu özel gününde kızını yalnız bırakmadı. Uzun zamandır aşk yaşayan Dilan Çıtak Tatlıses ve Levent Dörter nikah masasına oturdu. Çift nikah şahitliğini yapımcı Polat Yağcı ve şarkıcı Taan Taşçı yaptı. Törene Dilan Çıtak Tatlıses, kardeşi İdo Tatlıses de eşlik etti. İdo ve Dilan bir dönem küsmüş ikiliyi daha sonra babaları barıştırmış. Nişanları olay olmuş ve herkes tarafından çok konuşulmuştu. Çiftin yüzüklerini takan İbrahim Tatlıses kızına elini öptürmüş, damadına ise elini öptürmemişti. Çok konuşulan olay yakında açıklama yapan Tatlıses, ben sadece damadıma değil kimseye el öptürmem söylemiş ve açıklama vermiş. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bizlere destek olursunuz. Yepyeni haberlerle sizlerle olacağız. Hoşça kalın.